Evet arkadaşlar, bugün yine bir adalet kazanmak istiyorum. Size bu adalet nerede diye bir soru sormak istiyorum. Şimdi buraya bakarsanız, sesi kısalım biraz. Buraya bakarsanız burada adalet nerede diye sorarsanız bin beş yüz like hemen almışlar. Ben beğenmedim.
elli beş boyunda, çantası var kolunda.
Bakın.
Totik totik geliyor, bu kız can yakar. Bir
Arkadaşlar bu mu adalet diye sormak istiyorum. Eğer adaletliyse yorumları yazın. Adalet değilse yani geçin, boş geçin benim videomu. Eğer adaletliyse, yani nerede bu adalet diye diyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Veya şunu da yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Evet, kısa bir video arasında hemen görüşürüz diyorum. Evet, hoşça kalın.